Herkese selam, hoş geldiniz. Güven Hocanız ben. Ee, analitik geometrimizin ikinci videosuyla birlikteyiz. Bugün doğru denklemlerine, eğimlerine bakacağız. Bu videoda da bunları inceleyeceğiz. Eğer birinci videoyu izlemediyseniz açıklamalar kısmında linkini bırakıyorum. Oradan önce birinci videoyu izleyip daha sonra burayı izlerseniz daha faydalı olacaktır. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Şimdi iki noktası belli olan doğrunun eğimi. Bize bir doğru üzerindeki iki tane nokta verildiği zaman, koordinatlarını bize belirttikleri zaman biz bu iki noktadan bu doğrunun eğimini çok rahat bulabiliyoruz. Yapacağımız şey şudur. Eğimi bulmak istediğiniz zaman verilen noktalardaki y'ler farkının, yani şuradaki ordinatlar farkının absisler farkına bölüyoruz gençler. Yapacağımız tek şey bu. Y'ler farkı, kısaca şöyle diyelim. Bakın y'ler farkını x'ler farkına bölüyoruz. Bu şekilde biz bu doğrunun eğimine ulaşıyoruz. Şimdi ister y birden y ikiyi çıkarın, isterseniz y ikiden y biri çıkarın. Burada bir şey değişmiyor. Ama eğer y birden y ikiyi çıkarttıysanız o zaman aynı sırayla da absisleri çıkartmanız gerekiyor. x birden x ikiyi çıkartmalısınız. Burası çok önemli. Eğer y ikiden y biri çıkarttıysanız o zaman da x ikiden x biri çıkartmalısınız. Yeter ki şu sıralamaya dikkat edin. E, hata yapmazsınız. Eğer buradaki sıralamayı değiştirirseniz gençler yapacağınız işlem ters işaretli çıkacağı için her şey bambaşka bir sonuca gider. O yüzden lütfen dikkat edelim. Şimdi bize iki tane nokta verilmiş. Bu noktalardan geçen doğrunun eğimi nedir? E, eğim için biz ne dedik? Eğim için y'ler farkı bölü x'ler farkı dedik. Yani y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bir dediğimizde eğimi bulacağız. Evet, y'ler farkını alalım. Mesela buradan alıyorum bakın. Önce üçten çıkartıyorum. üçten neyi çıkartıyorum? Bakın eksi biri. Yani önce y'lerin farkını alıyorum. üç eksi eksi bir, dikkat edin, bölü. Sonra da x'ler farkını alacağım. Yani dört eksi iki diyeceğim. Buradaki sıralamaya dikkat edin. Önce B noktasının ordinatını yazdım. Absisleri yazarken de yine önce B noktasının e, absisini yazacağım. dört eksi iki. Sonuç buradan ne gelir? Buradan bu iki eksiden artı geleceği için dört bölü ikiden cevabımız da iki olur gençler. Evet. Burada da yine iki nokta verilmiş. Fakat bu sefer doğrunun eğimi değil de eğim açısını soruyor. Tabii açıyı bulmamız için yine bizim önce eğime ulaşmamız gerekiyor. Önce eğimi bulalım. Sonradan açıya karar verelim. Şimdi yine önce bakın buradaki y'ler ve x'ler farkına odaklanalım. Ee, mesela B noktasının değerleriyle başlıyorum. O zaman ne diyeceğim? sıfır eksi, bakın sıfırdan üçü çıkarttım. Bölü. Aynı şeyi apsisler için yapıyorum. iki eksi iki eksi eksi bir. Evet, buradan eğim eksi üç bölü aşağısı da üç yapar. Eksi bir olur. Bakın eğimim eksi bir ama bana eğim açısı nedir diye soruyor. E şimdi burada da hafif bir trigonometri bilgimiz gerekiyor. Gençler bizim e, eğimi eksi bir olabilmesi için açımızın yüz otuz beş derece olması gerekiyor. Bu bilgilere de şöyle alışmış olalım. Yani biz nasıl bir denklem e, çizmiş oluyoruz? Bakın şöyle diyelim. Yani biz noktamız nedir? Eksi bire eksi üç. Hemen bunu yerleştirelim. Eksi bire üç. Bakın şurası. Kabaca şöyle bir şey. Buradan geçecek. Ve ikiye sıfır noktası, o da yaklaşık şurada bir yerde olsun. Buradan geçecek. Şimdi buradan böyle geçen bir doğru bu. Bizim doğrumuz. Bize de bunun açısını soruyor. İşte gençler şuradaki açıyı soruyor. Aslında eğim açısı biliyorsunuz x ekseniyle yapılan pozitif yöndeki açıdır. Ve buradaki açının değeri yüz otuz beş derecedir. Şimdi buna şuradan da ulaşabilirsiniz. Eğer diyelim ki burada bir sıkıntı yaşadınız. O zaman hemen e, şuradaki değer iki idi, unutmayın. Dolayısıyla şu uzunluk, bakın şu yeşil olan uzunluk, uzunluk olarak soruyorum. Bakın üç. Tamam, burası üç. E, burası, buraya da odaklanırsanız bakın burası da aynı şekilde üç. E şimdi buradaki üçgene dikkat edin. Burası ikizkenar üçgen oldu. İkizkenar üçgende de o zaman şuradaki açı, bakın buradaki açı kırk beş derecedir. E burası kırk beş olunca bu tarafı da yine yüz otuz beş kalıyor. Buradan da bakmış olduk bu soruya. Evet, burada da bu noktalardan geçen doğrunun eğimi eksi iki ise k kaçtır diye soruyor. Şuradaki k'ya ulaşacağız. Bu sefer eğim değeri verilmiş, k soruluyor. Hemen eğimin normal formülünü yazalım yine. Ne dedik? Y'ler farkı, y'ler farkı bölü x'ler farkı. Evet. Eğimin değeri belli. Gençler, eğimin değeri belli. O zaman hemen eğimin yerine eksi iki yazıyorum. Y iki dediğim yer burada k'yı temsil ediyor. K eksi, hemen buradaki y'ye bakıyorum. O da iki. Bölü x'ler farkını alıyorum. Bakın buradaki x'im eksi dört. Buradaki x'im üç. O zaman ne diyeceğim? Eksi dört eksi üç. Evet, burası eksi iki. Burası k eksi iki bölü aşağısı eksi yedi yapıyor. Burada yapmanız gereken şey şurada bir içler dışlar çarpımı yapmak. Ne gelir buradan? K eksi iki eşittir on dört. K da buradan eksi ikiyi şöyle karşıya yolladığımızda on altı olur diyorum.
Şimdi gençler burada da şöyle bir şey var. Ee, bize bir doğru üzerinde üç nokta verildiği zaman biz şunu biliriz ki, yani bilmeliyiz ya da e, bu doğruların üzerinden geçen her iki noktanın eğimi, her iki noktadan bulacağım eğim daha doğrusu aynı değeri vermek zorunda. E, o zaman buna da doğrusallık şartı diyebilirim. Yani A noktası, B noktası ve C noktası eğer doğrusalsa aynı doğru üzerinde olacakları için ben ister A'yı ve B'yi kullanırım eğim bulmak için. İstersem B ve C'yi kullanırım. Bakın B ve C'yi kullanırım. Oradan bulacağım eğim de aynı gelecektir. İstersem de A veya C'yi kullanırım gençler. Fark etmez. Herhangi ikisini kullandığımda bulacağım eğimler birbirine eşit olmak zorunda. O zaman şöyle bir şey yazabilirim. Bakın M diyelim ki A ve B'yi kullandım. A ve B kullanarak bulduğum eğim eşit olmalı. M, A ve C kullanarak bulduğum eğime eşittir. O da M, B ve C'yi kullanarak bulduğum, bulduğum eğime eşit olmak zorundadır. Herhangi ikisini kullanarak eğime karar verebilirim. Bu tarz soruları da bakın şu mantıkla çözeceğiz. İşte bu noktaların doğrusal olması için A kaçtır diyor. Şimdi madem bunların üçü aynı doğru üzerinde, o zaman şu ikisinden bulacağım eğim değeri başka herhangi ikisinden bulacağım eğim değerine eşit olmalı. O zaman önce buradaki M A B'yi buluyorum. Yani A ve B noktalarından geçen doğrunun eğimini buluyorum. Eğimi bulurken ne demiştik? Hatırlayalım. Y'ler farkı bölü x'ler farkı. Hemen bunun y'si ile bunun y'sinin farkını alıyorum. Alıyorum. Eksi iki eksi dört bölü. Şimdi de x'ler farkını alıyorum gençler. Şurası bakın bir ve üç. bir eksi üç. Buradan eksi altı bölü eksi ikiden bakın bu ne geliyor? üç. Bu nedir? Benim bu üç noktamın geçtiği doğrunun eğimidir. Yani diyelim A burada, B burada, C de burada. Ben bu doğrunun bu doğrunun eğimini üç buldum. Tamam. Şimdi A'yı arıyorum, bakın şu A'yı arıyorum. O zaman bu C noktasıyla B noktasının bu sefer eğimini bulacağım. O da yine üç çıkmalı. Çünkü aynı doğru sonuçta bunlar. O zaman hemen şurada ikincil bir işlem yapıyorum. M B C'yi bulacağım. Ve M B C de yine Y'ler farkı bölü X'ler farkı olacak. Hemen onun Y'lerine bakalım. Bakıyorum burada bakın bunun Y'si A, bunun Y'si eksi iki. O zaman A eksi eksi iki fark alıyorum çünkü dikkat edin. Bölü X'lerine bakarsam eğer iki ile bir. Hemen onu da yazalım. iki eksi bir. Ben ne dedim gençler? Bu A B'den bulacağınız eğimle B C'den bulacağınız eğim fark etmez. Hepsinde eğim üç gelecektir. O zaman benim eğimim üç eşittir. A artı iki bölü burası da bir yapar. Hemen şurada bir içler dışlar yapalım.
A artı iki eşittir üç. A da buradan bir olur. Ben de zaten A'yı arıyordum. Cevap bir olur. Evet, burada da bakın şu şekilde ifade etmiş. Aslında az önceki soruya çok benziyor tabii. A noktası var, B noktası var ve C de A B doğrusu üzerinde, doğru parçası üzerinde bir nokta. C de altıya T ise T kaçtır diye soruyor. Yani yine şöyle bir A var. Şurada bir B var. C de bunların işte şuralarında bir yerinde, yani aynı doğru üzerinde olduğunu anlıyoruz. O zaman yine şuradaki A ve B'den bulacağım eğim herhangi ikisinden bulacağım eğime eşit olmalı. O zaman yine M A B'yi hemen bulalım. M A B eşittir. Ne gelir buradan M A B bakalım. Şimdi Y'ler farkı demiştik. Y burada, bakın burada da burada. Hemen bunların farklarını alalım. E, iki eksi dört bölü, sonra x'ler farkını alıyorum. on iki ile beşin farkını alacağım. on iki eksi beş. Ne gelir gençler buradan eğim? A B eşittir. Eksi iki bölü yedi. Bakın bu eğim. Bu eğim aynı şekilde ben şimdi bu A B'yi kullanarak buldum ya. İstersem C B'den veya A C'den bulacağım eğime eşit olmalı. C'yi mutlaka işin içine katmalıyım. Çünkü onun içerisinde benim bir T değerim var. Onu bulmaya çalışıyorum. O zaman ister A C ister B C fark etmiyor. Hemen şurada M A C'yi yazalım. M A C nedir? Bakın şimdi A noktasıyla C noktasının Y'ler farkı bölü X'ler farkını yapacağım. Yapalım gençler. Hemen C yani T. Hatta şuraya noktaları, noktaları alayım şöyle bakın. beşe dört noktasıyla altıya T noktasının ne yapıyorum? Bakın Y'ler farkıyla X'ler farkını bulacağım. Ee, yazıyorum. T eksi dört T eksi dört bölü altı eksi beş. altı eksi beş. Eğim ne gelecekti? Bulmuştuk biz onu. Bakın burada. Buradaki eğimi getirip buraya yazıyorum. Eksi iki bölü yedi eşittir. Şunu biraz aşağı yazayım. Eksi iki bölü yedi eşittir. T eksi dört bölü. Buradan da bir geliyor. İçler dışlar yapalım. yedi T eksi yirmi sekiz eşittir eksi iki. yedi T eşittir. Bu karşıya gönderdim şunu. Artı yirmi sekiz olarak ve orası ne oldu? yirmi altı oldu. T de buradan yirmi altı bölü yedi oldu gençler. Evet. Yani ne yaptık? A B'den bir eğim bulduk. A B noktalarını kullanarak bir eğim değeri buldum. Bu eğim değeri istediğim herhangi iki noktayla bulacağım eğim değerlerine eşit olacaktır. Bu eşitliği kullanarak e, T değerine ulaşmaya çalıştım.
Evet, şimdi geldik. Doğru denklemlerini nasıl yazıyoruz? Doğru denklemlerini yazarken nelere ihtiyacımız var? Şimdi bizim normalde bir doğru denklemini yazabilmemiz için mutlaka bir eğime, şurada gördüğünüz bir eğime, bir de bir noktaya ihtiyacımız var. O zaman eğim ve nokta bilindiği zaman ne yapacağım? Bakın. Şimdi böyle bir doğru var. Bunun üzerinde bir tane gördüğünüz gibi bir nokta verilmiş. Bir de bana bunun eğiminin verildiğini kabul edelim. Sonra benden bunun denklemini isteyecekler. Bakın aslında yapacağımız şey şu. Yani burada bir formülümüz var tabii ama bu formüle nereden ulaşıyoruz? Onu şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın. Ben burada şu doğrunun üzerinde bir tane x ve y gibi bir nokta tespit ediyorum. Bu tabii x sıfır, y sıfır. Bu bir sayısal değer. Yani bu bir veri. İşte ikiye üç noktası, üçe eksi beş noktası gibi. Bu bir nokta. Ben de buraya kendim bir x, y kabul ediyorum. Tamam, x ve y diye bir nokta kabul ettim. Eğim bulurken ben ne yapıyordum? Hatırlayın. Eğim eşittir diyordum. Y'ler farkı bölü x'ler farkı. Yani bunun y'si y, e bunun buradaki y'si y sıfır. Y'ler farkını alacağım. Y eksi y sıfır bölü. Aynı şeyi yapayım tekrar. X'ler farkını alıyorum. Bakın buradaki x, x, buradaki de x sıfır. E, o zaman x eksi x sıfır olur. Bakın bu şekilde. E şimdi bunun altına bir yazıp içler dışlar yaparsam bakın ne buluyorum? Y eksi y sıfır m çarpı x eksi x sıfır. Yani şuradaki formülü bulmuş oluyorum. Aslında o formül de çok enteresan bir formül değil. Zaten bizim eğim bulurken uyguladığımız y'ler farkı bölü x'ler farkının e, tamamen aynısı. O yüzden ister buradan yapmayı tercih edin. İsterseniz hazır bu şekilde denklemi akılda tutmaya çalışın ve zaten soru çözdükçe de akılda kalacak. Y eksi y sıfır eşittir m çarpı x eksi x sıfır diyerek hemen e, denklemdeki e, verileri yerine koyacağız. Nedir denklemdeki veriler? Bakın bir. Eğimi koyacağız. Çünkü bize soruda eğimi verecekler. iki. Bir nokta verilecek ve biz o noktanın apsis ve ordinatını şuraya ve şuraya yerleştireceğiz. Buradaki y ve buradaki x zaten denklemde olması gereken değişkenler olduğu için onların yerine herhangi bir şey yazmıyoruz. Buraya lütfen dikkat edin. Onlar zaten bir denklemde olması gereken değişkenler. Hemen bir soruda görelim. Evet, noktamız verilmiş. Böyle bir noktadan geçen eğimi de eksi iki olan doğrunun denklemini soruyor. Şimdi denklemim neydi? Bakın y eksi y sıfır eşittir m çarpı x eksi x sıfır demiştim, hatırlayın. E şimdi burada e, x sıfır burası.
E, y sıfır da burası. E, eğim de bakın burada. Bunların hepsini yerine yazmak kalıyor. Tekrar söylüyorum. Şuradaki y'ye ve şuradaki x'e bir şey yazmıyoruz. Onlar zaten bizim değişkenlerimiz. O zaman y eksi y sıfır bakın bir. Y eksi bir eşittir. Eğim. Eğim burada. Eksi iki. Gençler eğimi şuradan getirdim. Bakın dikkat edin. Eğim eksi iki. E sonra bunun yerine bir şey yazmıyorum tabii. O değişkenim zaten. X eksi x sıfır. X sıfırın kaç? Bakın burada eksi iki. Şurada bakın eksi iki. Hemen onu da şuraya eksi iki diye yazdım. Geri kalan iş toparlama işi. Y eksi bir eşittir. Eksi iki. Burası x artı iki yapar. Ee, ve hemen şunu dağıtalım. Şu şekilde hemen dağıtıyorum. Y eksi bir eşittir. Eksi iki x eksi dört. Genelde denklemler y yalnız bırakılarak ifade edilir genelde. O yüzden bunu da şöyle yazmayı tercih ediyorum. Y eşittir eksi iki x eksi üç şeklinde. Denklemimize bu şekilde ulaşmış olduk. Hatta şuradan sağlamasını da yapabilirsiniz. Bakın şöyle de bir bilgi verelim. Ee, bizim denklem formatlarımız şu şekilde. Bir tanesi y eşittir işte mx artı n formatıdır. Standart form. Burada x'in önündeki şu katsayı her zaman eğimi verir bize. Y yalnızken x'in önündeki bu ifade katsayı verir. Şu katsayı bize eğimi verir. Bu her zaman eğimdir. O zaman bu denklemde eğim nerede diye bakarsam bakın şuradaki e, farklı bir renkle göstereyim. Şuradaki eksi iki benim eğimim olmuş oluyor. Ki zaten eğimim eksi iki idi bakın. Tamam. Bir de şöyle bir formatımız var. Ax artı by artı c eşittir sıfır tarzında bir denklem verilirse bu birinci form, bu da ikinci form. Ee, burada da eğim eksi a bölü b'dir. Bunu da unutmayalım. Yani x'in önündeki sayının y'nin önündeki sayıya oranının eksi işaretlisi bize eğimi vermiş olacak. Evet. Bu sefer iki nokta verilmiş ve doğru denklemi soruluyor. Şimdi bizim denklem yazabilmemiz için ihtiyacımız olan şey bir tane nokta, bir tane eğimdi. Şimdi burada eğim yok. Eğim verilmemiş. Ama biz daha önceki bilgilerden iki noktası verildiği zaman biz eğim bulmayı öğrenmiştik. O yüzden hemen bunun eğimini bulacağım. Yani y'ler farkı bölü x'ler farkı diyerek hemen buradan eğimi bulalım. İşte buradaki y dört, buradaki y eksi iki. Yani dörtten çıkaracağız. Neyi çıkarıyorum? Eksi ikiyi çıkarıyorum. Bölü sonra absisler farkını çıkaracağım. X'ler farkı. X'leri ne burada bakalım? Buradaki x'im eksi bir. Buradaki x'im beş. Hemen onu da çıkaralım. Eksi bir, eksi beş. Toparlarsam burayı dört artı ikiden altı bölü eksi altı yani eksi bir olur. Evet, eğimi buldum. Eğimim eksi bir gençler. Şimdi ben artık eğim biliyorum. Hemen şuraya not edeyim. Eğimi de bulduğum için eksi bir. Şimdi bana ne lazımdı hatırlayın. Bir tane nokta, bir tane eğim lazımdı. E, eğim var. Nokta, e, noktada iki tane var. O zaman herhangi bir noktayı, yani şundan veya şundan herhangi birisini kullanarak, bu tamamen size kalmış. Canınız hangisini istiyorsa onu kullanın. E, eğim de zaten burada mevcut. Denklemi yazabiliriz. Neydi denklem formülümüz? Y eksi y sıfır eşittir m çarpı x eksi x sıfır. Evet. A noktasını tercih ediyorum. Hemen A noktasını aldım. Eğim de burada. Bu iki veriyi bu denkleme yerleştireceğim. Y eksi y sıfırım nerede bakın? Y sıfırım şu. Y sıfırım burada bakın eksi iki. Hemen oraya eksi ikiyi yazdım. M. M nerede? M de burada buldum. Hatta şurada. Bakın oradan getiriyorum M'i. Şöyle getiriyorum M'i. M eksi bir. Eksi bir. Sonra bu x'e bir şey yazmıyorduk. X eksi x sıfırım nerede? Bakın x sıfır da burada. O da beş. Onu da hemen yazdım. Sonrası zaten kolay iş. Hemen eksiden artı iki oldu. Şu eksi x'i eksiyi dağıtıyorum tabii, daha doğrusu şu içeriye. Şöyle dağıtıyorum. Eksi x artı beş oldu. Evet, bunu da karşıya gönderelim yine aynı mantıkla. Şu da karşıya gitsin. X artı üç olsun. Bu da bizim denklemimiz olsun. Bir de şöyle bir olay var. Bize bir doğru verecekler. Bu doğru koordinat düzleminde x'i ve y'yi kestiği yerler belli olacak. Şurada gördüğünüz gibi x'i A'da, işte burada da y'yi B gibi bir noktada kesmiş. E bu şekilde koordinatları kestiği yerleri biliyorsam, eksenleri kestiği yerleri biliyorsam ben bunun denklemini pratik bir şekilde yazabiliyorum. Şimdi bunu izlerseniz uzun uzadıya yapılabilir. Yani buradaki iki noktayı biliyorsun, oradan eğimi bulursun. Eğimi ve noktayı bildiğin için yine denklem yazabilirsin. Onlar ayrı. Ama pratik olarak şöyle yazabiliyorum. İfade şu. X bölü x'i kestiği nokta. Bakın x bölü x'i kestiği nokta burası. Artı y bölü y'yi kestiği nokta. O da burası. Eşittir her zaman bir. Bu bir denklem gençler. X bölü x'i kestiği nokta, y bölü y'yi kestiği nokta her zaman bire eşit. Bu ifade bize bu denklemi verecek. Bir uygulamasını görelim. Bakın. Bana burada işte bir doğru verilmiş ve x, x ekseni ile y eksenini kestiği noktalar gösterilmiş. Benden bunun denklemini istiyor. Hemen denklemini bulalım. Ne demiştik kısaca?
X bölü x'i kestiği nokta. Bakın eksi bir dedik. Artı y bölü y'yi kestiği nokta iki. Bu her zaman bire eşitti. Bakın bu bir kuraldı. Yani bir her zaman olmak zorunda. Sonra burasını ne yapıyorum? Tamamen payda eşitleme usulüyle veya burası zaten eksi x yapar. Artı y bölü iki eşittir bir. Sonra şu eksi x'i karşıya gönderelim. Y bölü iki eşittir. Eksi x buraya artı x olarak gelir ve burası x artı bir olur. Ee, sonra da şunun altına bir koyup içler dışlardan y'yi yalnız bırakmaya çalışıyorum. Ne olur? Y eşittir iki x artı iki denklemine ulaşmış olurum. Bir de şöyle bir sorumuz var. Bu da son sorumuz bugün. Ee, şimdi bunun eğim açısı yüz otuz beş. Eğim açısı yüz otuz beş ise hatırlayalım. Ee, bizim eğimimiz kaç oluyordu? yüz otuz beş derecede. Şöyle bir şey anlatmıştık. Hatırlayalım. Şöyle. Yani yüz otuz beş derecelik bir olay varsa bizim burada eğimimiz bir önceki sorulardan hatırlayın. Eğim eksi birdi. Unutmayın. yüz otuz beş derecede eğim eksi bir. E şimdi ben A X artı B Y artı C eşittir sıfır formundaki bir denklemde eğim için ne demiştim? Eksi A bölü B demiştim. Unutmayın. Şimdi ben eğimi biliyorum. Eğimi burada buldum. Eksi bir. O zaman buradaki eğim yerine eksi biri yazıyorum. Eksi bir eşittir. A bölü B yapacağım. Bakın eksiyi de tabii koyuyorum şuradaki eksiyi. Şu eksi zaten formülden gelen bir eksi. Şimdi A dediğim şey neydi? A. X'in önündeki, bakın x'in önündeki katsayı. X'in önündeki katsayı burada üç A eksi iki. O zaman buraya üç A eksi iki yazıyorum. Bölü. B neydi? O da y'nin önündeki katsayı. Yani dört A artı iki. Buraya da dört A artı ikiyi yazıyorum. Artık buradan sonrası normal işleme döndü. Ee, şuradaki eksiye yalnız dikkat edelim tabii. Bu eksi dağılacak buraya. Burası ne yaptı? Eksi dört A eksi iki eşittir. Eksi üç A artı iki. Gençler buraya dikkat edin. Bu eksi çünkü tümün eksisi bu. Yani buraya ve buraya dağılmak zorunda. Dolayısıyla ben buradan e, eksi üç a'yı buraya alırsam eksi a kalır. Eksi ikiyi de karşıya atarsam dört olur. A da buradan eksi dört olarak bulunur gençler. Evet, bugün bu kadardı. Ee, diğer derse kadar görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar, kolay gelsin, başarılar.